Merhaba. Herkese selam. Ben Barbirose, bu farklı bir video. Şimdi daha önce benim yaptığım görmediğiniz bir içerik. Burada yeni bilgisayarımızı yapacağız bu videoda. Artık yokluk devri video bitiyor. Yükselme kalkınma devrine giriyoruz. Burada neyimiz vardı Bayaz?
5600 X bir işlemcimiz var abi.
5600'ümüz var. Evet. Telefonu tutamazsam. Kesiyorlar zaten yani.
Kanka baştan yapalım ya.
Fark etmez oğlum, edit al. Kıt kıt yapacağız zaten. Bak. Okey. RX 6700 XT'miz var. Ekran kartımız. Ryzen 5 5600X işlemcimiz var. Güzel bir tane MSI monitörümüz var. Onun dışında sıvı soğutmamız var. Güzel bir tane kasamız var. Bunların hepsiyle bugün bunların montajını yapacağız. Montaja başlamadan önce 16 GB da RAM'imiz var. Montaja başlamadan önce eski setup'ı göstermek istiyorum bir.
Vay garibim vay.
Yokluk devrinin setup'ını göstermek istiyorum. Ne koşullarda yayın yaptığımı görün istiyorum. Burada bir tane Çikolata Gigabyte sarı kapaklı bir bilgisayarımız var. P25. Kaç yıllık olduğunu bu bilgisayarın Allah biliyor artık kaç yaşında olduğunu. Zamanının iyi bilgisayarı. Yani 765M.
En iyisi. Zamanın en iyisi.
Şurada şey göstersene şunu. 765M şey var. Gözüküyor mu? Tam gözükmüyor. 765M şey var. Ekran kartı var. Nvidia. Yani zamanının fena olmayan bir laptopu. Oyun moyun kaldırıyor ama yayınlarda biliyorsunuz.
Evet. Bazı talihsizlikler yaşanıyor.
Biraz talihsizler yaşatıyor.
Bazı talihsizlikler. Eksik kesimi.
Olmasa onu da yapamayacağız.
Evet, evet, evet.
720p 48 FPS yayınlarımız var. Bu gamer'dan sonra, şu gamer'dan sonra yani 1080p artık 60 FPS yayınlara geçeceğiz. Burada da emektar, burada da başka bir arkadaş var yayınların hayatta kalmasını sağlayan. Bu arkadaşa ne kadar teşekkür etsek az.
Evet.
Salondan bizim odaya kadar gelen bir Ethernet kablomuz var burada. Annemle bunu buraya kurmak için savaş vermiş olsam da salondan buraya bunu çekmek için değdi. Yani böyle bir Ethernet kablomuz var. Yeni bilgisayarımızı kuracağız şimdi. Mikrofon aldık, kulaklık aldık, kamera aldık. Artık kameramda berbat buğulu falan olmayacak. Bilgisayarın kamerasını kullanıyorum bu arada. Şu arkadaşı, şu rezil kamerayı. Bilgisayarın mikrofonunu kullanıyorum.
Kanka, emektara da çok fazla şey yapmazsan problem yaratma.
Evet, güzel bilgisayar.
O kıymetli bir dostumuz o bizim.
Genç, emektar. Bu zamana kadar bana hizmet etti. Şimdi yeni bilgisayarı yavaş yavaş kuracağız. Şuradan bir kutuları seriden açalım. Şimdi ekran kartının kutusunda. Önce ekran kartını gösterelim. Tatlı mı olsun?
Evet, zaten diğer kutular boş kutular zaten.
Şimdi burada bunlar boş. Burada boş bir sürü kablo mablo var. Burada ikinci fan değil mi Bayaz abi? İkinci fan.
İnci fan, evet.
Bayaz abiyle bir talihsiz bir şeyimiz oldu.
İkinci fan. Evet.
Ve en önemli şey Kaspersky Internet Security.
<laughs> Bir dakika, olmazsa olmaz bu. Bu olmazsa şu abim, şu Kaspersky'ımız olmaz.
Bu <laughs> Kaspersky Internet Security.
Şu an Word.
Bu olmazsa bilgisayarın içinde 25 tane trojan olacaktır galiba.
Şu an Word. Şu an Word. Aynen öyle. Bir şüphe etmiştim. Acaba hani bu kadar parayı boşuna mı verdik ama Kaspersky. O varsa sıkıntı yok abi.
Tamam. Şimdi asıl bomba geliyor. Hazır mıyız?
Evet Barbaros. Yavaşça.
Yavaşça şuraya koyalım bir.
Yavaşça çıkar.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz.
Şuraya koyalım.
Hadi hadi hadi.
Yavaşça.
Oo.
Yavaşça.
Aman.
Asıl gaming burada başlıyor işte.
Yavaş.
Bütün paranın yarısı bu zaten.
Yani %60'ı diyebiliriz, evet.
60'ı değil mi de yarıdan daha fazla. Böyle bir arkadaşımız var. Birazdan kutudan da çıkaracağız.
Koca olan, koca olan.
Koca olanımız var burada bir tane. Yani.
Şunun zarifliğine bak. Şu incecik, bir de şuna bir bak.
Oğlum şuna baksana lan. Şuna bir bak lan. Şuna bir bakar mısın?
Evet.
Ya abi düşünsene. Şununla yayın yapıyorduk yani.
Evet, evet. Vay garibim. Çok yokluk çekti, çok, çok.
Aynı biliyor musun aşağı yukarı ağırlıkları?
Evet. Ağırlıklar aynıysa kalitelidir.
Buradaki setup'ta elleşme.
Bak ağırlıklar aynıysa kalitelidir.
<laughs> Kiloyla değil mi?
Kiloyla abi. Kilosu çok önemli.
Kiloyla ekran kartı. Böyle bir ekran kartımız var. Bu arada buradaki fizik ve chemistry kitaplarına dikkat çekerim. Buradaki Yu-Gi-Oh kutularına dikkat çekerim.
Evet.
Burada bunlarımız var. Monitörümüz var. Monitörü daha kutusundan çıkarmadım.
Evet onu
Monitör en son herhalde.
o en son abi.
Monitörle çok uğraşmamıza gerek yok. Tamam. Şu kutuyu bir dışarı alalım. Kutu bize burada şey harcamasın. Bornoz.
Evet.
Şu gamer'ı böyle alalım. Bu gamer'ı istirahat mekanına geri alalım. Şöyle iki tane parça çıktı. Ne işe yaradığına emin olamadım.
Onlar giriş yerleri, anakartı, kapakları. Öncesinde deniyorlar.
Bunları böyle içeri sallamışlar.
Öncesinde denemek için çıkarmışlar abi.
Bu ne? Bu. Bir dakika, galiba gamer sertifikam bu.
Abi.
Resmi bir gamer olduğumu.
Abi bir dakika.
Bir dakika, gamer sertifikam çıkıyor. <laughs>
Barbaros'cum.
Evet bu. Evet bu ejderli, Dragolu, Bakuganlı gamer sertifikam galiba.
<laughs> Evet.
Thank you for choosing, işte bu gamer sertifikam artık.
Abi. Peki Barbaros'um. Diploma bak, bu sene üniversiteden mezun oldun. Diploman mı yoksa o belgeler mi?
Diplomam da burada var. Artık hem bir üniversite mezunuyum hem de resmi bir gamer'ım.
Hem de resmi bir gamer'sın. Aynen öyle.
Aynen. Yani bunun gururuyla artık
Aynen öyle abi.
diplomamı, şu üniversite diplomamı şuraya koyuyorum.
Harika. Harika Barbaros hocam.
Resmi gamer şeyim. Onu istirahat mekanına geri koyalım. Buna bir şey olmasın şimdi. Şimdi Big Boy'u açacağız. Kasamızı çıkartacağız kutusundan.
Bu arada ben bilgisayarı tamamen kendim bir araya getirebilecek kapasitedeyim. Bayaz abi sadece kamerayı tutsun diye çağırdım buraya.
Evet.
Kesinlikle bilgisayarı yapmama yardımcı olmayacak.
Yok.
Böyle bir fonksiyonu sadece kamerayı tutup kendince eğlen.
Tripod ya. Tripod abi öyle.
Kutuyu parçalamayalım. Kutuyu parçalamaya gerek yok. Nasıl çıkaracağız bir düşünelim bunu buradan.
Evet.
Yan yatıracağız gene lütfen. Yan çıkaracağız. Böyle çıkaramam. Şöyle koyalım. Bu ne oğlum? <laughs>
Öyle var Rus hocam. Uzay çağı, uzay çağı.
Poşet de çok yırtmak istemiyorum. Poşet de.
Dursun öyle kullan lan.
Değil <laughs> mi? Toz yapmaz.
Toz yapmaz.
Oğlum şu gamer'a bak. Bu ne? Ha, jelatin var değil mi üstünde?
Bir jelatin var üstünde.
Okey. Böyle hayatımda görmediğim bir şey var. <gasps> Burası hoparlör mü Furkan? Buradan ses çıkıyor mu? Böyle bir şeyimiz var. Burada da bir jelatin var galiba bunun üstünde.
O tozlu kankam, onu açma. Çıkar mı dursun?
Oo, ne denir buna? Böyle hızlı, böyle slow motion eklerler ya.
Kasamızın içini gösterelim. Hı hı.
Böyle müzik de eklerler buraya. Evet, bunu editte güzel müzik ekleriz. Şöyle bir kasamızın içi var. Size hatta böyle next level böyle bir shot gördünüz mü hayatınızda? Bu kadar kaliteli bir bilgisayar yapım videosu shot'ı gördünüz mü? Böyle bir bilgisayarımız var. İçinde bir sürü teknolojik cihaz var. Değil mi Bayaz abi?
Bir sürü teknolojik komponentimiz var.
<laughs> Hepsinin ne olduğunu ben ezbere biliyorum ama şimdi sizin canınızı sıkmayacağım.
Parçamız var.
Bunların ne olduğuyla ilgili.
Evet.
Anakartımın üstünde bir şeyler takmışlar galiba. Şimdi biz en büyük faktörü takacağız.
İşte öyle gereksiz birkaç harekette bulunmuşlar.
Al bakalım Bayaz abi.
Evet Barbirose hocam.
Bu mudur oğlum? Bu mu çalıştırıyor? Gadı takacağız şimdi. Bu gadın poşeti. Poşet zaten açık şekilde geliyor. Poşeti parçalamamız için herhalde. Oğlum ekranımız çok güzel. Çerçevesi koysak mı kullanmasak?
Kullanma abi, bence durabilir böyle. Dönüyorlar resmen. Evet.
Böyle bir şey gördün mü hayatında? Bu kadar güzel bir şey gördün mü hayatında hiç?
Maalesef Barbirose hocam. Yok hocam henüz.
Böyle harika bir ekran kartımız var. Şöyle yakından gösterelim.
MSI Radeon 6700 Bakugan vur başka boru misali.
Bakugan. Bakugan. Evet.
Şimdi bu ekran kartımızı tam aynı zamanda çalıştırıyor bilgisayarımızı.
O zamanla alışır durdukça. Durdukça alışır abi.
Şaka. Şimdi Bayaz nasıl takıyoruz bunu? Nereye takıyoruz?
Tamam. Kararmamaya çalışıyorum. Demek ki bunu
Sen videoyu durdurmuşsun 2 saattir. Yo.
sıfır değil mi?
Aynen.
Tamam. Tamamdır.
Tamam.
Vidamızı taktık.
Bayaz abim ekran kartını doğru yöntemle takmayı başardı. Ben öğrettim. Ben gösterdim nasıl yapacağını tabii ki. Güç kaynaklarını da, cable'ları da taktık, kabloları. Tamam, son haline şöyle bakacak olursak. RAM'lerimiz burada. 2 tane 8 GB RAM'imiz var. Soğutucumuz, fanlarımız, ekran kartımız, her şey yerinde. Camı şimdi tekrar kapatıp üstüne. Bu arada fokus niye olmuyor? Fokus için teşekkür ederim. Camını üstüne tekrar kapatıp emektara bir bay bay deyip emektarıma, canıma, aşkıma şöyle bir daha bir okşayalım. Bebeğime bay bay dedikten sonra artık buradaki canavara geçiş yapacağız. Monitörümüzü de açacağız. Onu da göstereceğiz. En önemlisi Kaspersky'mizi yükleyeceğiz.
O en önemlisi.
Kaspersky İnternet Security'mizi buradaki bu canavar Mike Wazowski'ye benzeyen abimizi yükleyeceğiz.
Oğlum Mike Wazowski benim en sevdiğim adamdır ya.
Mike Wazowski'ye elleşmeyeceksin. Burada da Ice Age abilerim var. Burada Manny var.
Mike Wazowski.
Bunda Scratch galiba. Orada Dinozor anne var. Sid var. Sid biraz Bayaz'a benziyor gibi. Neyse. Diego var. Bebek yok. Birinci filmdeki bebek yok. En önemli karakter yok. Bayaz abi galiba şeyi bitirdik. Montaj işlemlerini. Camı çıkarırken Bayaz abi yanlışlıkla kırıyordu camı bu arada.
Hı hı.
Bir kırılma tehlikesi atlattık.
Evet, Barbirose hocam sağ olsun. Harika kurtardı bizi.
Evet, ben son anda kurtardım. Bu camın üstündeki bu cırt cırtı da sökerken ki... Sökeyim mi onu?
Sök abi. De taktıktan sonra sök. Şimdi sökme.
Tamam. O kamerada bayağı güzel oluyor diye söküyorsun. Bayağı tatmin edici bir şey oluyor. Evet. Evet. Bu da anahtar.
Evet.
Şurada.
Yok artık. Yeter be adam, bu kadar şaşırtma bizi.
Bir dakika, bu ters ters ters.
Ha, olsun. Olur. Olur be hocam.
Sakin.
Olur be hocam.
Bayaz abi teslim.
Bir yokladın, ben gaflete düştüm. Kusura bakma.
Bayaz abi artık
Uyarmam gerekirdi. Uyarmam gerekirdi.
doğru tekniği öğrenmişim diye deneme yaptık. Bayaz abi tekniği.
Öğrenememiş maalesef. Artık bize.
Galiba değil, kesinlikle oldu.
Evet.
Burada iki tane tornavida misali elde takılan.
Evet ustam.
Aynen. O elektrik, elektronik bilgisayar okuyacaktık.
Zorladılar neymiş yok.
Niye böyle oldu?
Tam yanlış yere oturtuyor olabilir misin Barbirose hocam? Hocam şöyle biraz bastınız efendim lütfen. Hocam.
Seri uçuyorsun bugün, bravo. Yani bugün bütün sorun neydi Bayaz'ın? Ne olmuş olması lazım abi?
Heh, yanlış yere az önce denediniz diye tahmin ediyorum hocam. Tamam, devam ettir.
Tamam, etmiyor ki, havada kaldı.
Tamam. Şimdi ekran bilgisayarı yani çevirdiğimiz ekran kartı kıt diye kırılıp düşerse
Öyle. Tamam kanka. Allah'ım yok artık.
tüyleri görüyor musun? Diken diken oluyor buradaki elektrikten.
Harika.
Evet.
Harika hocam.
Bunu da Bayaz abiye hediye edeceğim galiba. Bilgisayarın şeyini. Kaldırıyorum.
Kaldır hocam.
Kırılırsa.
Kırılırsa yapacak bir şey yok Barbaros'cum ya. Yayıncı adamsın, yeni bir tane sipariş verirsin nedir?
Kasamızı birleştirmeyi bitirdik.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş monitör açalım. Önce şu kadar vermemiz lazım. Kasayı masanın üstüne mi koymak istiyoruz?
Bence altına koy.
Yere mi koymak istiyoruz? Aslında
Zaten masanın üstü yeterince kalabalık gibi gözüküyor.
masanın üstüne boşaltırız. Burada bir uyuşturucu dağıtıcı şeyimiz var. Bir sürü ilaçlamamız var.
Tamam, orayı sansürledik bile. Orayı sansürledik bile. İşte Barbaros'un karanlık yanında belli oldu arkadaşlar.
C vitamini.
Elinde olmuyordu bazen. O misplayler elinde olmadan yapıldı.
Bilgisayarda 2 yıl garanti yazıyor. Bu 2 yıl garanti 10 yıl önce geçti. Şimdi masaya da koyulabilir.
Nasıl arzu edersen Barbaros hocam.
Yerde çok toz birikir diye düşünüyorum üstünde. Toz daha yere şey yapıyor ya.
Yani çok...
Buna acemi olduğun için, şimdi bilgisayar toplayan bilgisayar konusunda biraz acemi olduğun için bu tarz detaylara şey yapamayabilirsin.
Hocam şimdi ben bu iddianıza cevap verecek düzeyde bilgim yok maalesef.
Şimdi şunu bir kaldıralım. Şu bilgisayarın komponentlerini.
Yes.
Komponent doğru kelime.
Aman Allah'ım.
Donun gözüküyor.
Yeter be adam terim.
Biraz gözüktü.
Yok, hayır gözükmedi. Gözükmedi. Terimsel konuştun hocam. Biliyor gibisin. Terim kullandın az önce.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O, N to the Easy E N.
Büyük bilgisayar A6
Know that we undefeated, y'all are beneath them speechless trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance.
ilk server'ını şey yapacağım.
Call the tower, this is ours.
Ama öyle.
G300S Logitech.
Better. Yeah. Legacy, this is forever. All the ties have been severed. I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about
Torktan ötürü, tork neydi? Mesafe çarpı kuvvet. Orada destek olduğu için torku sıfıra indirmek için en sağ
somebody go get him that. Anthem come back in with all that add on. Got anthems and bands with masters getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. One more time. This is forever. Remember the legend, he never gonna die. Yeah.
I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive.
Mutfakta.
Making sure that you know why, because this is forever.
Düşünüyorum şu an. Düşündüğüm an ekran kartı çıkabilir.
And there will be no surrender.
Harika olur. Harika olur. Farklı sektörlere yönelirsin.
You know that this right here forever. No surrender. It's forever.
Ve enerji korumalı priz. Bayaz abimin yüksek önerisiyle alınan bir official gamer olmamı sağlayacak artık resmi gamer olmamı sağlayacak.
Evet. Adam
Artık beni FPS FPS piksel piksel görmeyin diye yüksek kaliteli bir HD C310.
HD. HD. HD kamera.
Bak C310, C332 Mouse'da G. Mouse G.
The lawyers and give them the NDA. This is the brand new, this is the brand new. Nothing you can do, nothing you can do. And there ain't no thing that you'll be taking from me, man. That came from nothing, made it something. Name is buzzing, call me Ryan Gosling. Hey, gon' know that they gonna love me more when I'm gonna retire the throne. The kind of things that I'm gonna be feeling like a god, because this is forever. And there will be no surrender.
Kabloyu taktım.
Hocam ile.
You know that this right here forever.
Stick ile. Yok artık be adam.
It's forever.
Hayır.
You know this right here
Hepsini kuralım en son bas. Hepsini kuralım ondan sonra bas.
forever. You know this right here forever.
Bunu korumalı fişini ekran kullanıyoruz ya.
I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live. Making sure that you know why, because this is forever. Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. The legacy live on forever. Yeah, remember the legend and know that he never surrendered, because this is forever. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. No surrender. It's forever.
Aynen hocam, toz falan olmasın. Daha hijyenik. <laughs>
Forever.
Türk adalet sistemine güveniyorum. Teslim olacağım. Bu montaj şey.
Hocam aman tanrım.
Stop motion.
Aman tanrım. Hocam zorlu bir serüvenin sonunda sona geldik artık. Hocam zor bir geçiş olacak.
Çok fazla ışıkla karşılaşacağız.
Evet, çok fazla.
No signal'ımı verdi. Ekranımızı açmıştır.
Çok çok fazla.
Şuradan kapatalım.
Çok fazla, çok fazla ışıkla karşılaşacaksınız. RGB ile karşılaşacaksınız.
RGB.
Hızla karşılaşacaksınız hocam.
Hızla karşılaşacağız.
Şimdi bir anda vücudunuz buna kötü bir tepki verip zarar görmesin diye. Şu gözlüğünüzü takar mısınız hocam? Bir miktar da olsa absorbe etmesi için o hızı siz daha iyi hissettirecek. <laughs>
Artık Gaming için. Bu profesyonel gamer bu.
Hocam. <laughs>
Şu an gördüğünüz her şey profesyonel gamer olmak için ihtiyacınız olan her şey.
<laughs>
Açma düğmesi burada hissedeceğim.
Aynen öyle hocam.
Gözlerimi kapalı hissederek açacağım.
Evet hocam. Hazır mısınız? 3'ten geriye sayım yapalım mı hocam o zaman? 3, 2, 1. Başlayınız hocam. Hocam RGB geldi diyorlar. RGB geldi bile.
Aman Allah'ım.
RGB geldi bile.
Oğlum ne kadar çok ışık var. Arkadan ışığı değiştirebiliyoruz değil mi?
Değiştirebiliyorsunuz hocam tabii ki.
Basayım mı?
Tabii ki lütfen lütfen basarsanız.
Monitörü de basalım.
Arkadaşlar da monitörü de bir görsün. Evet hocam.
Bir dakika, bir şey değişti mi?
Hocam değişiyor, farkında değilsiniz sanırım.
Farkında değilim. Algılayamıyorum. Cidden değişiyor mu?
Evet hocam.
Ne oldu şu an?
Değişti hocam.
Ben algılayamadım. Tamam.
Tamam. Hocam.
Bilgisayarımız online. Her şeyimiz açık.
Setup'ınızı kurdunuz.
Aynen, setup'ı kurduk. Kulaklığımız, kameramız, sertifikalarımız, emeğimizin karşılığı da burada.
Sertifikalarınız da burada. Bakın tonla sertifika da var burada. Her yerden 7 milyon yerden onaylı artık kendisi bir yer.
Tunçmatik'imize ayrıca bir teşekkürler.
Tunçmatik, Tunçmatik, Tunçmatik beşli.
Bütün yükü oradan sırtlıyor.
5 biz güvenimiz. Her şeyden bir sıkıntı çıkarma Tunçmatik'ten kesinlikle.
Şimdi bilgisayarın özelliklerini nereden açıyoruz burada? Buraya kestik.
Evet hocam. AMD Radeon Software'e tıklayın. Oradan bir ekran kartıyla giriş yapalım.
Artık giriş yapalım. Hızlı kurulum mu diyoruz?
Evet hocam, bir hızlı kurulum yapalım.
Hızlı kurulum diyoruz.
Biz neyi seçiyoruz buradan hocam? Asıl en önemli kısım. Biz neyiz?
Güç tasarrufu.
Hocam lütfen.
Kasa standart. E-sports.
Hell yeah.
E-sports seçeceğiz.
Yes hocam. Tabii ki siz ne oynayacaksınız? E-sporcu adamsınız.
Ne oluyor e-sport seçince?
Hocam farklı metotlar var. Şimdi e-sport oynayınca oyunları ona göre adapte ediyor. Optimize ediyor diyelim.
Aman Allah. Oğlum niye internet kafedeyim ben?
Hocam.
Şimdi ne yapacağız?
Hocam şimdi adamlar güncellemişler. Okey. Siz yine de bir güncelleştirmeyi kontrol edin.
Nereden açacağım?
Şuradan bak, güncelleştirmeyi kontrol edin yazıyor hocam. Okumayı da unuttum sanırım anın heyecanıyla beraber.
Göremiyorum.
Bakın şurada.
Göremiyorum. Hala göremiyorum.
Evet.
Ekran falan.
Yukarıda. Biraz yukarı götürün. Evet hocam.
İndir.
İndiriniz hocam. Tamamdır. Evet. Yavaş yavaş kapanışa gelelim.
Yavaş yavaş kapanışa gelelim.
Son sözlerinizi alalım hocam.
Yani öncelikle troll bir yana ailemle ortak aldık bu PC'yi. Yarı yarıya falan aldık. Onlara da teşekkürler cidden. Bunu almamda yardımcı oldukları için. Yarısını ben kendim ödedim. Yarısını onlardan aldık. Tam fiyat söylemeyeceğim PC'nin şeyini. Linkini aşağı koyar mıyız?
İstiyorsan neden olmasın hocam.
Toplama. Koyarız.
Yani sıkıntı değil.
İnsanlar bilgisayar speklerine bakmak istiyorsa oradan bakabilir. Güncellememiz iniyor. Birkaç daha program bir şeyler indireceğiz. Ama gerçekten internet kafe gaming'e döndük buradan. Yani mutluluk verici cidden. Yıllardır şey bir bilgisayar kullanıyoruz. İdare bir bilgisayar kullanıyoruz. Bu tarz bir şeye upgrade'lemek güzel hissettiriyor gerçekten. Artık yani bu bilgisayar beni götürecek. Yani bu bilgisayar en kötü yeni ekran kartı alırız. Yani bilgisayarda değiştirecek hiçbir şey kalmadı artık.
Evet.
Ekran kartı çıktığında ekran kartı alır takarız.
Aynen öyle hocam.
RAM, yeni RAM takarız. Belki 2 tane 16 takarız çok ileride.
Evet hocam, evet.
Şu anlık başka yapacak hiçbir şey yok bu bilgisayara. Yani güzel bir şey yatırım temizinden. Böyle bilgisayarımız var artık.
Yayınlarımız bunun olacak. İzleyen herkese teşekkürler. Bütün şeylerimizin linkleri aşağıda olacak. Bilgisayarla ilgili düşüncelerinizi, sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Siz de olmasaydınız, yani sizin destekleriniz de, yayıncılığıma destekleriniz sayesinde de bu bilgisayarı almama bu da çok yardımcı oluyor. Kanala abone olabilirsiniz. <laughs> Satış. Abone, bildirimler, like, onları yapabilirsiniz. Onları demem lazım. Yapacak bir şey yok. Bunları demek bayağı arttırıyor. Demek lazım o yüzden. Neyse, bir kez daha herkese teşekkürler. Yani dediğim gibi hepinizin yardımı, emeği var buna ulaşmam sayesinde. İkinci bir ekran planlarımız var chat için şuraya. O zaman profesyonel sertifikalı üst düzey gamer oluyoruz. Ona bakacağız.
Evet hocam, evet hocam, evet.
İnternet kafelerde ekran avlayabiliriz.
Evet hocam, evet.
Böyle 1000 lira altında 700-800 lira ikinci el küçük bir ekran. Yani bunun yarısı kadar olsa bile olur.
Evet hocam.
Yarısı çok az da. Küçük bir ekran. Neyse, teşekkür ederim. Bütün teşekkürlerimi tekrarlıyorum şimdiden. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yayınlarımız bundan olacak. Sağ olun izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
You know that this right here forever. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O, N to the easy E N. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speechless trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is our clear.